Kinglet'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rıdvan. Bugün sizlerle Outlast'te kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, ben Tomb Raider çekmiyorum çünkü Outlast oynamak çok istiyorum böyle. Korku böyle, ben tuhaf bir adamım. Böyle hoşuma gidiyor. Emeği geçenler. Kim lan bu emeği geçenler bakalım. Kimmiş? Outlast şu adam tarafından falan filan. Neyse devam edelim. Devam edeceğiz. En son nerede kalmıştık? Öğreniriz şimdi bir dakika. En son nerede kalmıştık? Allah! Çok hoşuma gidiyor. Ha tamam. Ha yol ayrımı vardı. Tamam tamam hatırladım. Şu kapıyı zorlamayacaktık. Oğlum PlayStation biri düşecek miydi? Düştü. Evet hatırladım. Abi şşt, la düşürdünüz. Oha orası güneş mi? Işık mı ne o? Abi düşürdünüz lan. Tipe bak. Ana kurtlar dolaşıyor. Vallahi kurtlar dolaşıyor. Pis pis. E, kurt mu ne onlar? Aynen. Balık mı kurt mu artık bir şey ama. Selamünaleyküm kardeş. Neyse buraları koşalım. Hızlı hızlı seri seri. Buradan çok korkmuştum ya. Lup diye bir şey düştü. Şu an bile böyle. Lan. Kapıyı çiziyorlar lan. Kapıyı tırmaklıyorlar. Aç abi. Şunu şöyle kapatınca da yiyormuş. Onun için şöyle basıp kapatacağız. Ama şu an böyle gidelim şimdilik. Şunu şunu onu bunu dedik çok ama e, bakalım. beş tane pilimiz var. Sağdan mı soldan mı? Arkadaşlar sağdan gidiyorum. Soldan gidiyorum. Bakalım sol nasıl bir yer? Çok tehlikeli ya. Çok tehlikeli. Ha sol kapalıymış zaten. İyi tamam. Sağdan <laughs> gidiyorum. Görmeden gideceğim. Bakın görmeden nasıl gidiyorum. Şimdi görevimiz ne hacı? Kanalizasyondan çıkmanın bir yolunu bul. Tamam abi. Doküman not var mı? En son okumadığımız kum incili notlar, Walrider falan da filandı. Biri mi geliyor? Ağzını kırarım kimse gelmesin. Ha burası orası. Tamam kapat kapat. Boş boşuna şey yapma şimdi. Açılma. Aa! Niye açıldı bu ya? Hani açılmayacaktı? Şu da açılmasın bari. Açılma. Sen kimsin lan tipine? Ha tut beni, ne yapacaksın? Ne abi? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kafa sallıyorsun öyle. Ha bu adam hatırladım lan. Ne oldu kafa sallıyorsun? Ne oldu? O abi senin kafaya başka bir şey dikmişler herhalde. Adam konuşamıyor. Bildiğin bir deri dikmişler bunun kafasına.
Bana mı bakıyorsun? Nereye bakıyorsun? Neyse. Örümcek ağları vesaire vesaire. Gidiyoruz. Hadi kazamız. Aha pil var aşağıda. Bir şey parladı. O suya düştüm. Şu pil mi pil mi bu parlıyor. Değilmiş. E hacı şuradan mı gideceğiz? Buradan atladık. Şuradan tırmanamıyor mu? Hah. Hah. Ah! Üstsene oğlum, biri geliyor buradan. Neyse buradan gidiyorum. Korkuyor korkuyor korkuyor. Korkma lan korkma. Erkek adamsın sen. Eşek herif ya, sudan korkuyor. Ayar ediyor beni. Bak pil gördüğümü söylemiştim size. İşte bu pil. Kapı. Göt göt. Lan ne o? Ana pil bitiyor, pil bitiyor. Oğlum nereden çıkacağız? Abi şuradan bir yerden çık. Oo çok karanlık. Abi nereden çıkacağız biz sorması ayıp. Pil de bitiyor bak. Lan çok atarlandım. Hacı bitme bitme sakın bitme. Ağzını kırarım bitme. Lan bitiyor vallahi bitiyor, pil bitiyor, pil bitiyor, pil bitiyor. Ya şimdi bir saat bir sürü pilleri burada harcayacağız. Ondan korkuyorum. Abi nereden çıkılabilir? Ha şuradan. Hayır. Hayır pil bitiyor. Tamam lan reload yap. Tamam. Adamı hasta ettin ya. Bütün piller bitecek şimdi. Ben ona ona yüzülüyorum. Hacı kapı var mı burada? Bak ya. Çok sinirlendim şu an. O ne lan? Abi vallahi bütün piller bitecek diye çok korkuyorum burada. Bu sahnede, bu bölümde. Ya şuradan gidelim artık ya. Değil mi? Ha tamam oldu oldu oldu. Bizde mi çıktı o ses? Huu! Çok korkunç oğlum ya. Aa biri domaltmıştı adamı. Anam. Oo biri geçti. Hayır.
Abi seni kim domalttı? Oo, hiç görünmüyor. Biri yüzüyor. Çok korkuyorum. Görünmüyor, görünüyor, görünmüyor, görünüyor. Çok korktum lan. Abi ne düşürüyorsunuz öyle? Hah burada. Abi çıksana şuradan kutunun üstüne. Allah Allah, ayar ettiniz beni. Burada çıkılmıyor deme bana sakın. Ha çıktı tamam. İyi be o. Abi. Oo. Pilin ağzına sıçtınız. Vallahi düşecek, sallanıyor. Abi piller bitti ya. Bu ne biçim bir adalet ya. Biri geğiriyor lan. Abi çok karanlık, bu ne? Açık dünyaya salmışlar bizi adamlar. Gidemiyorum. Korkuyorum. Bütün piller burada bitecek vallahi. Yeşil bir bölüm oldu. Bölümün ismini yeşil koyacağım. Pil bitemezsin. Yanlış yeri seçtik iyi mi? Neyse dur bakalım. Abi. Değiştir değiştir çabuk değiştir. Çabuk geriliyorum. Değiştir çabuk. Kocaman geliyor. Vallahi o geliyor. Ağzına sıçarım git. Burada. Geliyor. Geliyor, zincirlerini kırmış geliyor. Vallahi geliyor. Nereye kaçacağım lan? Abi saygılar. Kaç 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 kaç. Nerede gidiyorum? Oh. Oğlum ben aynı yer. Böyle oğlum. Beni görecek mi burada? Ödüm koptu lan. Vallahi var ya yakalanıyorduk ha. Yemin ediyorum yakalanıyorduk. Değil mi? Yakalanıyorduk yani. Seni bulacağım oğlum. Buradan mı geliyor yoksa? Neyse buradan devam edelim. Abi atlama. Atlama, ağzını kırarım abi. Ne bakıyorsun lan?
Kapıyı kapatayım mı? Yok, kapatma, aç. Male ward dedi. Oo. Ses gitti, iyi. Oo! Git lan buradan. Kapıyı kilitlemiş. Kapıyı kilitlemiş. Kapıyı kilitledi salak mal. Burası neresi lan? Ha iyi. Abi tuhaf tuhaf adamlar beni takip ediyor. Anam çok korkuyorum. Bizim tipimiz iyiymiş lan, fena değilmiş. Male ward erkek ofisi gibi bir şey yani o. Gitsene abicim şuradan. Aa! Abi ağlama ağlama, gözünü seveyim ağlama. Şuradan geçeyim ben. Saygılar dayı. Dayı saygılar. Ben kaçıyorum. Oo, aynı yere bir daha geldik. Bu ne lan? Aynı. O biri koştu. Pil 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 pil. Yok, pil yokmuş. Ses çıkartmayalım. Anam çok korkuyorum. Ses çıkartma oğlum ya. Pil. Anam. Manyağa bak la, koşuyor. Dur ben de koşacağım. Pil lazım abi. O ne olan, bilgisayardan ses çıkıyor. Görünmüyor mu? Görünmüyor. Ne oluyor oğlum? Tost yaptılar beni. Ha, aradan geçeceğiz. Aradan geç. Aa şey. O ne lan? Arkadan duman verdiler. Şeye benziyor lan bu. Ee, ha benzemiyormuş. Neyse ben çok heyecanlandım. Abi bu ne? Bu ne lan? Adamları kesmişler atmışlar oraya. Pil var mı? Yok. Yukarı çıkacağız. Her türlü ee, ne derler ona? Seve seve yukarı çıkacağız. Abi bağırttırıyor adamları ya. Erkekler koğuşunun, ha erkekler koğuşu var dedi. Koğuşunun zemin katına eriş. Tamam, zemin katına erişeceğim.
Buna it, itmek için sol fare. Aa, artık itme şeyleri gelmiş. Çok ses çıkıyor. Tamam, oldu mu? Oldu. Demek ki buradan giriş yok. Şuradan giriş var. Abi çükünü... Aa! Çükünü koparmışlar la adamın. Yazık la adama. Abi vallahi ayıp ya, ayıp ya. Bir erkeğe yapılacak en son şey abi bu ya. O ne oğlum ya? Elektrik kesildi birden. Aç kapıyı aç. Saygılar dayı, kimse var mı? Bak şimdiden söyleyin. İnşallah burada bir şey yoktur. Oh canıma minnet. Kapı açılıyormuş ama ya. Bu kapı açılıyormuş ya. Kapı açılıyormuş ya. Pil var mı? Yok. Devam devam devam. Abi bize acilen pil lazım. Buradan geldik. Pil lazım yani bize. Ha, zemin katı dediği yukarı çıkacağız. Şu an bodrum katındayız. Ne oluyor lan? Bu kim? Bu kim? Aha, bir kapıyı kırıyor. Abi o kim? Kırar mı acaba? Kırmaz. Kırmaz. O kadar güçlü değil bunlar. Pil. Ana bu ne? Fotoğraf makinesi alsana. Alınmıyor. Ya kimsin artistik yapıyorsun orada ipne? Çekebiliyoruz mu acaba bunu? Kaşınıyorum hacı. Vallahi kaşınıyorum. Kaşınıyorum. Abi beni kaşıyın. Abi biri beni kaşısın. Artık boku çıktı ya. Bir sürü yer var ya. Açılma. Açılma. Aferin. Şu yukarıda bir yer var. Oraya gideceğim. Bu kapıyı hatırlıyorum şimdilik. Yukarıda bir yer var. Oraya koşturuyorum şimdi. Şurada mıydı? Ha. Abi inşallah burada. Ah, oh be. Kilitmiş, tamam. Geri dönüyoruz. Kapat şunu, boşuna yazmasın. Şunu da indir. El kol hareketi yapma, gidiyoruz şimdi. Buradan. Ha, ne diyorduk? Bizi kaşıyın abi diyorduk. Buradan girecek bir yer yok. Pil de yok. Bakayım kaç pil kalmış? dört pil kalmış. Kötü. Çok kötü. Şuradan yardırarak devam, yardırarak devam ediyoruz. Chris'i özledim lan. Chris gelsin bari. Hani öldürecekse Chris. Buradan geçemiyor. Tek tek bakacağız. Ağzımıza sıçacaklar. Üstümüze atlayacaklar. Oo, pil.
Açılmıyor bunlar. Çok canlı, çok canlı, çok canlı diyor anca. Abi beni takip etmeyin. Aa döküman, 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 döküman. Al hemen dökümanı baba. Al okuyalım hemen dökümanı. Ondan sonra bölümü bitirelim. Walrider diyor ki neyse biri Walrider projesinin bir felaket olduğunu söyledi. E, bu arada biyoloji hakkında çok şey duydum. Daha önce bu e, konulara fazla ilgim olmazdı. Anlamadım. Siz anladınız mı? Hiçbir şey anlamadım. Abi sana ne yaptılar orada? Neyse boş verin. Ne yaptılarsa ne yaptılar. Biz şuradan. Abi sese bak bak bak. Bak. Adamın teki arkadan konuşuyor. Korkunç değil mi sizce de? Korkunç. Oh dedi lan. Yok. Şuradan çıkacağımız belli. Niye çıkmıyor? <laughs> Buradan çıkacağımız belli dedim, çıkamıyorum. Ha çıktım. Abi saygılar. Tamam, dümdüz yol. Arkadaşlar burada bölümü bitiriyoruz. Bu sanırım biraz daha diğerlerine göre uzun oldu. Alıştık mı acaba bilmiyorum ama iyi gidiyoruz. Yardırarak koşa koşa gidiyoruz. Ee, bir ara yakalanacaktık şeye. Kime? Chris'e yakalanacaktık kocamana bir ara. Ama iyi kaçtık oradan. Son anda merdiveni gördüm. Bakalım arkadaşlar. Ee, ben eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Güle güle. Bu arada e, geçen gün bir iki üç gün dedim de bir iki gün içinde hemen bir e, çekiliş videosu yayınlayacağım. Tomb Raider sonra çekerim büyük ihtimal. E, The Wolf Among Us'a da başlayacağım. E, şeyde biraz zorluk çekiyorum açıkçası. Play, ya oynarken evet, ben çünkü bilgisayar oyuncusu, F P S bilgisayar oyuncusuyum. E, şey çekerken nasıl söyleyeyim? Tomb Raider çekerken biraz zorluk çektim açıkçası. Şu üçüncü bölümü oynayayım dedim. Oynayamadım. Hiçbir şey bulamadım. Yani böyle tuhaf oldu. Sinirlendim. Onun için oynamadım. Ee, Watch Dogs'u ya bilgisayarda alacağım ya PlayStation dörtte alacağım. Karar veremedim henüz. Bakalım duruma göre siz de yazarsanız düşüncelerinizi. Ama en iyi, en güzel görsel olarak PlayStation dörtteymiş. Hazır varken kullanalım. Zaten ben Watch Dogs için almıştım ama bakalım duruma göre arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Güle güle.